Merhaba arkadaşlar, bugün Survivor oyunu kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama oyunda bir sefer ilerlemeye çalışacağım. Çok şey almaya çalışacağım yani. Hayır, ses çok iyi. Bir de her oyun Türkçe olmuş. Bakın. Dükkan. Diğer oyunlarda çekersem gösteririm. Terk edilmiş hapishanede oynayacağız. He, Survivor'sın. Neden Survivor'sın diyorsun? Vursun. Canavardan saklan. Onu biliyoruz, o kadarını da biliyoruz. Söylemene gerek yok ya. Orada bilgisayar var. Yapalım bakalım. Yapıyorum. Oradan kaçarsın. <laughs> Gelirse. Yaptım. Ne yapıyorsun? Ben burada tek başıma kaldım. Tek kaç. Hayır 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 hayır. Yakalandı. Hadi aşağı indi, beni yakala. Çöz beni. Hadi gel. Neredesin sen? Üst tarafı kaçmış. Ben nasıl öleceğim? Onu merak ediyorum. Donuyorum. Donuyorum. Birisi bana yardımcı olsun. Onu da yakaladı. Birisi beni çözsün.
Öleceğim. Ölüyorum. İlk oyunumda ilk ölüşümü. Geliyor mu? Donacağım ben burada. Donuyorum. Donmamı da <laughs> görmek istemiyorum. Ya. Beni bari kurtarsaydı. Öleceğim şimdi. Öldüm. X3 Roblox donmuş. Lev Alexander galiba benim arkadaşımın adı. Ne almış? Çünkü bir arkadaşımın adı Alexander. Alexander kız mı? Bakalım. Kızsa benim arkadaşım değildir. Bu Alexander hayır. Arkadaşım değil. Bize neden yardımcı olmuyorsun? Bak yardımcı olmayacağım. Bak bilgisayar yapıyor. Yardımcı olsana kızım. Ölecek bu. Koş koş koş. Bence ikisi arkadaş. Hadi al şunu yakala. İstiyorum yakalamanı. Burada değil ki. Hadi yakala onu, istiyorum. Yakala onu. Yakala yakala yakala. Nerede ki? Ya burada değil, yemek odasında. Sanki görmemiş gibi yapıyor. Bunu da yapmışlar. Yemek odasında beni dondurdu niye? Ay hapishanede. Sadece 3 kişi kaldı. Beni orada dondurdun, gördüm.
Nerede bu? Yemekhaneden çıktı. Şimdi bul artık onu. Ha, burada. Yap şunu. Benim gözümden de çık. Ben seni istemiyorum. Bizi sattın resmen. Tam yanında kurtaracak bir kişi var. Ay ben onu kurtarmam diyor ya. Kızlar işte. Heh, heh. Tırmanmam lazım. Buraya tırmanamaz. Koş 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 koş. Altına gir. Bakın. Ayağa kalkacağım. Bakın burada da yürüyebiliyorum. Bay bay. Üstüme basıyorlar. Üstüme mi basıyorlar? Ay, Bakayım şuradan. Ve yürümem zor. Koş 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 koş. Ayağım sıkıştı. Bunu da yap, kaç artık. Senin kaçmanı istiyorum. İlkten beni öldürdüğü çok pişmanım. Hadi onu görmen lazım artık. Hadi onu vur son zamanda. Hadi kaçacak mı? Ya. Kaçmadı. Ha, çünkü geldi. Ama ses duymadık. Hadi koş, aç şunu. Açtı. Love ve Alexander. Bu bence İngiliz. Açtı. Kaç. Bak arkadaşı kesin. Demiştim. Onu şuraya mı götürecek? Evet arkadaşı. Sesini duymuyorsunuz ama ezan çalıyor. Ezan okunuyor. Ben hayatta kaldım. Çünkü beni kurtardı. Hep benim yanımda durdu. Zıpla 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 zıpla. Tırman tırman. Kay. Kayıyorum. Arkadaşım var mı oyunda?
Hepsi yabancı. Kim benimle arkadaş olacak? Hiç kimse. Bakalım. Artık arkadaş isteği çok fazla geliyor. Size bir daha söyleyeyim. Arkadaş isteklerini kabul edemiyorum. Çünkü telefon izin vermiyor, oyun izin vermiyor. Yoksa direkt kabul ederim bazılarınkini. Oyun izin vermiyor. Sadece aynı oyunda birlikte olmamız lazım. Bakalım. Geliyor mu? Gelmiyor. Hadi yapalım. Çekiyorum. Hadi zıpla. Hadi ben heyecan istiyorum. Birisi beni yakalamaya çalışsın. Koş. Hadi. Bir tane daha yaptım. Benim yanıma gelecek. Dol hemen. Doluyor. Son bir tane daha gelecek. Yapamadım. Yaptım bu sefer. Şuradan kaçalım. Kaç. Burada. Ya. Oyundan çıkıyor. Neden oyundan çıkıyorsunuz? Best. Son oyunu yeterse son bir oyun daha oynayalım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Çünkü iftar zamanı geldi. Hadi gel. Zıpla zıpla zıpla. Koş. Şu an önüme bakmıyorum. Öylesine. Zıpla zıpla. Eğil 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 eğil. Hiç önüme bakmıyorum. Böyle bakıyorum.
Survivor. Aç. Ha. Burası iyi bir yerdeymişim. Koş en üstte. Koş. Burada birisi yapıyor mu? Ben yapayım bari. Hı. Yapıyorum. 4 kişi yakalaması lazım. Biz zoruz zor. Yakalayabilirsen beni. Yakalamam çok zor. <laughs> Aşağıda bir yerde bir kişi yanlış yapıyor. Ben de bir kere yanlış yapacağım. Beni bulabilecek mi? Orada unutma. Yapıyorum. Geliyor mu? O gitti, şuraya gidelim. Hadi yap. Yukarıya çık. Nerede bu? Heh, açtılar onu. Aşağı in. Koş koş koş. Burada bilgisayar yok. Koş. Kim ebe acaba? İkimiz çok hızlı yaparız. Hadi onu alalım.
Ha, beni görmedi. Şuraya gideceğim. Ha. Hı, hemen onu kurtardı. Hadi yapalım birlikte. Uvu. Hemencecik yaptık. Koş. Lovesa dondu. İyi de oldu. Valesa dondu, iyi de oldu değil mi? <laughs> Sen arkadaşımı kurtarmazsın. Ben de seni böyle bırakırım. Koş. Koş ya. Ben şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Beni birisi kurtarsın. Şu an ölemiyorum. Bir yanımdasın ya. Ha, şimdi ölüyorum. Kurtarın beni. Kurtar. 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 Nasıl hareket ediyorum? Havadayım. Bir makineyim sanki. Yürü yürü makine. Hadi beni kurtar. Kurtar. Kendimi ısıtmaya çalışıyorum. Ölüyorum galiba. Öldüğümde oyun da bitecek. Öleceğim. Teşekkür ederim. Bari yüzümü kapatmasaydım. Ben burayı açayım, kaçayım ben. Bir de burada donmuş be. Çok yazık olmuş. Yazık olsun tabii. Yanında bir arkadaşı var.
Koş koş koş. Burada bilgisayarı da yapalım. Yap. Hackle. Ondan sonra bir bilgisayar kalacak. Ay, kaçacağız ve oyun bitecek. Herkes benden daha fazla oyun. Ya <laughs> her bu oyunu oynamıyorum ya. Herkes benden daha fazla rank almış. Ya. Oyundan çıktı. Görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. <laughs> Hemen diğer bölümler tekrarlarız. Bay bay arkadaşlar.